Şuradan geliyor.
Ay.
Ay ananı satayım, pardon. Çabuk dol, çabuk. Aa, çok pis kaçırdım.
Ay.
Neyse artık. Zaten nasıl man manyak bu kadın, vallahi manyak. Ama en kötü ölen de bunlar yalnız. Neyse. Elimin ayarını neyse. Ha bu my arms diye bağıran değil mi?
Tabii canım, kolu yok onun.
Bunlar arkadaşlar Kusabi tarafından çok pis kurban edilmiş olan hayaletler. Ya gördüğünüz gibi bayağı da çirkin. Bayağı çirkin. Tamam artık şeye ihtiyacım yok. Aynı yerden gelecek sanırım. Hayır.
Sese bak ya.
Aa! Bu ses çok pis ya. Yuh, on saat bekledi orada Fatal Frame. Geride öldü yalnız. Odanın dışında öldü. Evet, şöyle bir yer işte.
Yo, bir hayalet.
Diamond Stack Key'i aldık. Ve kapı da açıldı. Wee. Wee. Oley. Oley. Bakalım. Kusabi.
Kusabi ne demek acaba?
Kusabi geliyor. Kusabi'yi açıklayacaklar. Ona yardım edin.
Ay başarısız olmuş.
Ayin başarısız oldu.
Bayağı orada kesin sen falan diyor.
Sae. Evet.
<laughs> Biz
Demek geri tepme bu diyor. The village will. Kasaba.
Aa.
<laughs> Yeah. Tekrar ılgım aldı.
Oynuyorum.
Oynuyor. Şimdi o şeyden geçeceğiz yine Kusabili odadan.
Amına koyayım. İyi. Niye bana verdin joystick'i ya?
<laughs>
Sen aldın ya. Kucağıma koydu.
Sanki istemiyordun.
Şimdi ben buradan geçeceğim.
Dümdüz gideceksin. Gir bu taraftan.
Euzubillahimi.
Koş Ilgım. Koş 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 koş.
Durma.
Durma, sakın durma. Kaa!
Allah! Bana bir hal geldi.
<laughs> Dümdüz dümdüz.
Kapıya gelmişti, ben hala konuşuyorum.
Hoş dediniz ama.
Ya şuradan birden bir yerden şey alıyorduk. Nereden alıyorduk ya?
Ne?
Kamera function bir şey alıyorduk.
Aldık ya.
Almadık.
Aldık bebeğim.
Ne aldık be?
Instant aldık kenardan. Tamam.
Ama diğer odadan almadık mı biz?
Ya instant'ı oradan aldık ya da diğer last'ı aldık.
Oradan Stone Mirror'ı almadık mı biz?
Ha doğru diyorsun, evet. Yay!
<laughs>
<laughs> Şimdi evet, o kardeşimizin olduğu odaya gideceğiz değil mi?
Buradan gidiyorduk değil mi? Ay burada buralar çok fena. Ay.
Ay.
Burasıydı değil mi?
Aha.
<laughs> Orasıydı
Patladım.
Allah belanı versin.
Ben ben de yalnız ekrana bakmadan.
orasıydı.
Sen de evet evet diyorsun he.
Ha.
<laughs> Umru değil kızın ya.
Umru değil ya. Beni hiç sevmiyorsunuz ya.
Dikkat etmiyor.
Ama fişi takıyor. Burada sanırım.
Camı kapasak mı acaba? Ses mi gelir?
Ya.
Ay niye öyle durdum ben ben ben?
Mel mel.
Aa!
Kaçtı ya. Nasıl?
Kızım korktum ya bir an, ne yapayım?
Neyse bunu çekiyorsunuz işte.
<laughs> Ben de oynayabilir miyim sonra?
<laughs> Evet sen hiç oynamadın. Gamze hiç oynamadın.
Evet.
Oh my goodness. İşte ip falan. Mesaj.
<laughs>
This is all God's
Aa, demek ki bu bizim tanrıların kasabası. Ah kulağım gitti.
Evet.
Tanrıların kasabası diyelim ya. Çünkü tanrılar biraz
Evet, tanrıların
Evet,
garip oluyor.
kasabası.
The ritual that cannot be spoken about,
tanrıların kasabası.
Konuşulmaması gereken ayin. Evet işte arkadaşlar bu insanlar ve görülmemesi gereken yer.
and a place that mustn't be seen.
Bu arkadaş birde var. Yani birde olan karakterler bunlar.
Hmm.
Bu Sae Yae de mesela birde var. O yüzden ikiden başlattık. Bunlar gençlikleri falan böyle.
If I take a picture of that place,
Eğer o yerin resmini çekersem, fotoğrafını çekersem. Bu kadar. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Allah kahretsin.
<laughs> Evet, not dördü aldık.
Aa, folkloristmiş o.
Folklorist. Ee, Ancient Village Records. Ha.
Ee, seremoniyi yapan, yani başındaki adamın evinde bu eski e, şeyin, kasabanın, e, kasabada yapılan ayinlerin reko- şeyleri varmış, kayıtları varmış.
Kayıtları.
E, birçok kişi bu efsaneleri tartışıyormuş. İşte folktale dediği, yani ağızdan ağza dolaşan şeyler ve ayinler hakkında konuşuyorlarmış. E, ve bu e, folklore dediği şey, hmm,
Bizde folklor işte aynı şey. Aynı manaya geliyor yani.
folklore diye geçiyor değil mi? E, bu folklore hakkında hani birçok kayıt varmış. Yani folklore değerinde olan birçok kayıt varmış.
E, yasak ayin e, aynı zamanda Kızıl e, Kurban ayini diye de geçiyor.
Tıt. Hı hı.
E, ikizler kullanılıyor. E, cehenneme açılan kapı kapıyı e, mühürlemek için ikizler kullanıyor.
Cehennemin kapısını hı hı. Önlemek için
İki bölüm var. E, visible ceremony, görün, görünürde olan seremoni e, periyodik olarak oluşuyor ve eğer bu gerçekleştirilemezse e, saklı seremoni gerçekleştiriliyor.
başarısız olursa hı hı.
If all ceremonies fail.
Eğer bütün bütün seremoniler, ayinler de diyebiliriz ona. İşte seremoniler e, başarısız olursa e, cehennemin kapısı açılıyor ve oradan ölüler dışarı çıkıyor ve e, ölüler fışkırıyor ve gökyüzünün karanlığa gömüleceğine inanıyorlar.
Fışkırıyor.
Buna bu e, dize, bu disaster'a da <laughs> bu şey bu felakete de geri tepme, repentance deniyor.
Güzel. Felaket.
E, Munakata'nın arkadaşlarının nerede olduğu ve işte Itsuki ve Mitsuki'nin nerede olduğu, yani ikisi aynı şeyden bahsediyor. Munakata, Munakata'nın arkadaşları Itsuki ve Mitsuki'nin, evet, konuştuğumuz çocuk.
Ya Itsuki bu arada şeyde e, hapishanede konuştuğumuz hapishanedeki çocuk.
Evet. Ee, çocuğun yerleri bilinmiyor. Bu da birazcık tabii problem yaratıyor. Eğer bulunurlarsa onlara kasaba hakkında sorular sorabilirim diyor.
Bu kadar.
Uye baby.
Bu kadar. Şu kitaplar, bu arada kitaplar gelip gidip bir daha bakın. Çünkü yeni şey, yani
Evet.
Evet arada oradan bir şeyler oluyor.
ilerledikçe oyunda yeni şeyler de açılıyor.
Ya burasını da hep gösteriyor, sinir.
Evet ama burada bir ara çıkıyor.
Ya ben niye üşüyorum?
Sanırım ikinci oyunda çıkıyor.
Beril.
Kapıyı kapasana bebeğim.
Ben o pelerinimi üzerime giyebilir miyim?
Giyebilirsin tabii. Ama pelerin nerede bilmiyorum.
Buradan gidiyorum.
Hı hı.
Yine bakmadan he he deyip beni geçiştirme lütfen.
Yok yok, burada burada.
Ay ışık yanıp sönüyor. Korkuyorum. Aha burada hayat.
Oradakini ben aldım.
Aha.
Ama şu anda bir şey yapmıyor. Geç onu yani. Kapıyı açacaksın ondan sonra.
Hmm.
Spoiler attım ama artık idare edin.
<laughs> İdare edin. Arada böyle şeyler oluyor.
Arada olacak. Ne ne ne.
Evet açıyoruz.
Oley.
Burada hani salak kardeşimizin sesini duyduk. Güldü hi hi falan filan yaptı. Orası işte burası.
Aa.
Yay.
Aa ben benim en sevdiğim yere geldik. Heyo.
Şu duvar arasında bir tane hayalet var bu arada ama şu an var mı bilmiyorum. Orayı almakta ben zorlanıyordum genelde ama
Evet.
Hep beraber olacağımıza söz verdik.
hep beraber böyle <laughs> insanlar.
Ve kaçtık.
Ve herkes, ama herkes öldü dedi. Bu manyak. Yapacak bir şey yok.
Elinde kuru kafa var Hamlet.
Evet. Hamlet dedi ya.
Mayu!
Aa Mayu. Ana oradaymış. Ben unutmuştum burada onu bulduğumuzu.
<laughs>
Mio, what happened?
Ne oldu?
Öldüm ben.
<laughs>
Calling me, telling me to come back and perform the ritual again.
Biri beni çağırıyordu. Bana geri gelmemi söyledi. Ve ayini yapmamızı söyledi diyor.
The ritual?
Ayin mi?
Ay mi?
Ayin mi?
Stay with me forever and ever.
Benimle kal. Sonsuza kadar. Çünkü manyaklar.
Mm-hmm.
Hiç evlenmeyecekler falan.
Of course, we promised.
Tabii ki söz verdik.
For now, let's get out of here.
Hadi şimdi buradan çıkalım.